Merhaba arkadaşlar. Ben salak mı bilmiyorum. Neyse tost.
Pişmiyor, o diyor zamana göre kalınıyor. Ben
Evet.
Hayatım. Sen niye sayısalı terk ettin, ben anlamadım.
Ne bileyim. Günaydın. <clears throat> Artık okula geldim. Şimdi gidiyorum dershanenin oraya. Kıyafetlerim çok yoruldum. Allah kahretmesin ki donuyorum.
Pardon.
Kısa bir açıklama. Ee, saçım üç günlük kırmızı arasındaydı ama çok fazla zorbalığa uğradım bununla alakalı. Bu yüzden sonrasında işte bu yolda gidiyorum. Ee, saat sekiz, hatta daha erken uyandım hani saçımı boyamak için. Ama işte kızılın üstüne bir şey tutmadığı için açmam lazım önce. Hemen hızlıca saat sekizde gittim. Yani dedim, neyse işte. Ee, ve hemen kapıda biraz bekledim. Sonra sekiz olunca da direkt açtım. Yani açtı, şey açıldı. Ben de gittim, hızlıca aldım. Sonra eve geldim. Babaannemle geldim daha doğrusu. Hemen saçımı değiştirdim ve artık kızıl yansımalı bir kahverengi. Zorbalamayın. Bakın görüyor musunuz? üç günlük kırmızı mutlu eramda zaten bazı şeyler yaşadım. Doom arkadaş konusunda. Şimdi bitti bu kadar. Teşekkürler. Şu an saat bilmiyorum. Ama güneş bayağı olduğu için şu an görmüyorum. Hava ideal, bayağı hani ılık. Çok aşırı kalın giymeye, giymeye gerek yok ama açıkta giyerseniz kıçınız donar. Öyle bu kadar. Hava buz gibi. Hiç kızar. Niye baktım koca?
Ne bileyim.
Turuncuya geri dönüş. Çünkü videoyu onun yerine değiştiremem, üşendim. Gerçekten Erzurum'un soğuğu bir başka abla. Gerçekten.
Olayın mantığı şu.
En alt kattaki bodrumda sığınak diye bir kantinimiz var. Yani sığınak kantin yapacağım. Öyle. Belki biraz sonra göster. Ay açılmadı mı? Günaydın. Günaydın.
Sen içersen istersen aç kapıyı.
Düz olarak kek aldım. Ve bu da normal. Post cihazı çalışmıyormuş. Onu sonra diyeceğim. İnşallah. Ya ben Instagram'ın Böyle okula yeni geldim. Okula yeni geldim. Ee, çok yoruldum gelirken ve hava soğuk değildi. Ya, tam da aksine terledim. Çok sıcaktı. Ama mont giydiğim için ve böyle bir hırka değil. Ee, atkım var. Baya büyük ve renkli. Renkli kişiliğimi göstermek için. Saçım da yeni yıkandı, nasıl da belli, dalgalanmış. Her bir yerleri düz. Yani tam kurutmadığım için böyle dalgalanabiliyor normalde çünkü kıvırcığım. Ama bunu hiç kimse merak etmiyor. Ben sınıfın ortasında böyle çok kendimi hiç utanmıyorum galiba. Bu sürdüm bak.
Canlar, her bir ürüne etiket yapıştırıldı mı?
Göz altlarım siyah. Bir gerçekten siyah. Çünkü bugün uyuyamadım. Çünkü hastalandım akşam gece. Var. Çok kötüydüm, anladım. Evet, çok az kaldı. Ama çok zor. Bu kadar. Çok fazla sürmüyorum çünkü zaten altım bayağı şey kaldı. Ama biraz bir garip ya, bir dakika. Ama bayağı kızardım yanlışlıkla. Onu da ama ben bunları bir sileyim. Ben bunu bir silip geleyim. Biraz dudağımdaki rengi aldım. Bayağı kötü artık o kadar. Video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.